Fatih Ustam kolay gelsin.
Sağ ol hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar, OtoTeknik kanalında sizlerin çokça istediği bir video vardı. Tam otomatik şanzımanın yağının komple değişimi. Şimdi Arap Oto'dayım. Fatih Usta ile birlikte buraya gelen Mercedes aracın şanzımanlı yağının %100'ünü değişimini bize gösterecek. Çoğu yerde yapılmayan bir işlem. Bize ilgi gösterdiği için, davet ettiği için de ayrıca teşekkür ediyorum. Fatih Ustam kolay gelsin tekrardan.
Sağ ol hocam. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Herhalde karter muhafazasını sökerek.
Şu anda muhafazayı söküp ondan sonra şanzımanı ulaştıktan sonra cihazı bağlayıp işlemimize devam edeceğiz.
Evet. Tamam, teşekkür ederim.
Bu bir
Fatih Bey, cihazı bize tanıtabilir misin sana zahmet?
hocam şimdi bu bir önceki değişimden kalan yağ var bunun içinde. Bunu boşaltacağız şimdi.
Hı hı.
Şuraya bizim eski yağ haznemiz. Burası yeni yağ haznemiz. Burada istersek direkt sirkülasyon yaptırabiliyoruz. İstersek direkt çıkan yağı alıp yenisini ilave etmiş olacağız.
Hmm.
Havayla çalışan makine. Almanya'da, işte Avrupa ülkelerinde direkt Mercedes onaylı bir cihazımız bu.
Cihaz.
Ya nasıl? Hangi Ege?
Aracın markasına ve modeline göre yağ seçimi yapacaksın herhalde.
Doğrudur hocam. Şimdi burada motor koduna bakıyoruz hocam.
Hı hı.
Bir de kahvasını kontrol ediyoruz. Bizim motor kodumuz 774'e 910 diye geçiyor.
270.
Bunun içine giriyoruz. Onarım verileri dedik. Şanzıman dedik. Burada yağlama akışkanı var.
Hı.
Bunlar da şimdi iki tip şanzıman var. Bir 7 vites olanlarda var. Bir de 9 vites. Bu bizim aracımız 9 vites.
Hı.
Dolayısıyla bizim kullanacağımız yağ bu. Sistem 10 litre gösteriyor.
Hı hı.
Muhtemelen 11-12 litre arasında temizliğiyle beraber bu işlemi bitirmiş olacağız.
Yapacak.
Evet.
Hı hı.
Bu 9G Tronic otomatik şanzıman.
Evet.
Bu aslında tam otomatik mi?
Tam otomatik. Şu anda hocam önce işleme başlamadan önce Mustafa abi oynat. Bu işlem için şöyle özel bir aletin, bu alet olmazsa şanzıman yağını kontrol etme şansın yok. Burada gözükmez gerçi ama şurada numaralar var. Şöyle göstereyim. Şunun yerinde numaralar var. Hangi bölümde kontrol edildiğini, hangi kısımda boşaltıldığını bu şekilde çıkararak bunu yapıyoruz. 3 numarayı alacağız. 3 numarayı çevirip yağını kontrol.
İlginç. Şuradaki ok işareti öyle mi?
Buradaki ok işareti şuraya gelecek hocam şimdi bak mesela. Biz yağını kontrol edelim. Bak burası 1, burası 2, burası 3.
Evet. Vay anasını.
Bunu birkaç kademe oradan karterden daha gösteririz, onu daha net olur.
Tamam.
Burada işte boşaltma pozisyonu, kontrol pozisyonu diye iki bölümden oluşuyor bu.
Evet.
Bir daha. Tamam. Şimdi içini boşaltıyoruz. Sonra karteri sökeceğiz. Cihazı bağlayıp yeni işleme devam edeceğiz.
Plastik o esniyordur. Şimdi burada yağ değiştirilirken bakın araya bir aparat bağlandı. Aparat buradan gelecek. Böyle yağ pompasına gelen yağı çekip tekrardan sisteme geri basacak. Yani bir nevi yağ boşaltma tankı ya da yağ dolum tankı seri olarak bağlanmış olacak. Araç çalıştırılacak. Araç çalıştırıldığı zaman şanzıman içerisindeki yağ pompasının basıncıyla yağ kendiliğinden otomatik olarak değişmiş olacak. Bu arada da tabii içeride de bir miktar yağın yeniden iyice temizlenmesi için 1-2 litre de yağ fazla içerisine dolaştırılacak. Böylece yağ %100 olarak değiştirilmiş oluyor. Buraya bir aparat bağlandı. Karter sökülecek, yağ boşaltılacak şimdi.
Çıkan yağın rengini de çek.
Çok incelmiş hakikaten.
Bunda bu seviye kısmı ile alakalı şey var. Tapalar var. Bunlar dağınık geliyor. Şey olmasın diye. Kırılmasın diye. Bunları buraya montajını yapacağız.
Kargolarken kolaylık olsun.
Tabii. O zaman burada işte boşaltma pozisyonu, kontrol pozisyonu diye iki bölümden oluşuyor bu.
Evet. Fatih Usta'm şimdi eskisini çıkardık. Yeni karter filtresiyle beraber set olarak geliyormuş.
Şu anda yeni karter bunlar filtreyle beraber komple olduğu için bütün yapmış fabrika, onu o şekilde komple değiştiriyoruz. Bizim araçta da sistemde de 236 17 veriyordu. Bunda da aynı onay mevcut. Bunu kullanacağız. Şu anda makineyi dolduruyoruz.
Makine.
Buradan sistemin içine göndereceğiz. Geleni de bunun içine alacağız. Şu aradaki farkı muhtemelen görünüyordur.
Bu aslında az önceki karterden boşalttığımız siyah yağ.
Evet, karterden boşalttığımız yağ doğrudur. Bak mesela ne kadar çıktı ama ne kadar daha temizlenmesi için ne kadar ihtiyacımız olacak belli olacak.
Tamam. Peki sizin bu cam göstergede litre göstergesi var mı?
Yok.
Yok. Ama şu anda senin boşalttığın yağa göre söyleyelim. Kaç litre yağ koydun az önce? Bu Ha, demek ki ben normalde hiçbir işlem yapmasam aslında karter tapasını söksem, karteri söksem çıkarsam 5 litre yağ değişecekti.
Şu anda 5 litre o. Aynen öyle.
Ancak yarısı.
Evet.
Ama az önce baktık cihazdan 10 litre yağ konması lazım.
Doğrudur.
5, 5, 10 oldu. Bunlar da küsuratları.
Bir litre de kusurat. Burada şimdi ne kadar yağ, 11 litre koyduk ya hocam.
Hı?
Buradan 11 litreye de temizliği yetecek mi yetmeyecek mi maksadıyla burada bir seviyeye bakacağız. Ben şimdi biraz göndereceğim.
Buradan bağlantılarını yaptınız Fatih Ustam.
Evet hocam. Onlar bağlantılar hazır. Şu anda işleme başlamış oluyoruz.
Tamam.
Yaklaşık bir 2 litre, 2,5 litre kadar göndereceğiz sistemin içerisinde. Ondan sonra başlayacağız vitesleri oynattırma.
He, işte sen basabildiğin kadar yağ içeri basıyorsun.
Evet. Önce biraz yağ basıyoruz ki orada sistemden emebilsin.
Emecek kadar olsun.
Yeni yağ buraya gelebilsin diye. Abi çalıştıralım, oynatalım.
Şu anda her viteste 10'ar saniye gezdiriyor.
Her viteste 10'ar saniye.
Evet.
Yukarıdaki vitesleri değiştiriyor sürekli.
Evet.
Yani dolmaya başladı. Temiz yağ gelmeye başladı şimdi.
Yağ biraz daha iyileşti.
Temizlendi.
İyileşti. Gittikçe iyileşecek. Biz buna buraya tamam bu temizlik bize yeter dediğimizde cihaz işlemini durduruyoruz.
1 litre de fazla yağ koymuştuk zaten içine.
Tabii. Aynen. Bak yani 1 litre bize yetecek gibi gözüküyor şu an itibariyle. Yani o 1 litre yağ bize yetecek temizlikle alakalı.
Her viteste oynatmasının sebebi oradaki yağları
İçindeki sistemin içerisindeki yağları da dışarı atabilsin diye.
dolaşsın.
Bak şu anda mesela temizlendi ya.
Şu anda tork konvertördeki yağ da değişmiş oldu.
Aynen öyle hocam. Tamamdır abi. İşlemimiz şu anda tertemiz yağlı bir şekilde oldu hocam.
Peki şu anda 11 litre yağ koyduğumuza göre yağ fazla mı oldu içeride?
Yok, şu anda bizim ne kadar koyduysak o kadar yağ aldık. Şimdi biz bunu makineyi devre dışı bıraktıktan sonra yağ seviyesini tekrar kontrol edeceğiz. Sadece buraya bakarak hareket etmiyoruz.
Tamam.
Yağın seviyesini kontrol edeceğiz. İhtiyaç olursa tekrar ilavesini yapacağız.
Yo, az önce burada şey vardı, hani sen seviye çubuğunu getirdin ya buraya. Şu ortalardaydı.
Evet.
Şimdi biraz da aşağıda gibi kaldı.
O şimdi normalde bu boruların içerisinde boşaltırken illa bir 150-200 gram kadar akıyor.
Ha. Yağ kalacak, evet.
Bir daha 200 gram için uğraşmamak adına
Artı senin hortumunda da yağ kalmış oldu. Tamam.
Tabii. Onun hesabını yaparak.
1 litre yağ mantıklı. Fazla yağ koymak mantıklı.
Üstüne alıyorlar ki ben onu anlamıyorum zaten ya. Dükkanın içine girdim dursun. Anlasın diyor.
kitlemesin diyor usta. Çek.
Fatih Ustam şimdi tekrardan yağ seviyesi.
Şu anda yağ seviyesine bakacağız hocam.
Abi stop et. Mustafa abi oynat abi. Çalıştır. Oynat bir daha abi. Tamam abi.
Neyi? Hangisi? Hangi araç? Doğru doğru, hangi araca soruyorsun?
Arkadaşlar Fatih Usta ile birlikte size Mercedes'te tam otomatik 9 ileri tam otomatik vites kutusunun yağını değişimini gösterdi sağ olsun bize. Cihazımız, makinemiz buydu. Görüldüğü gibi bu şu çıkan eski yağ. Yeni yağ bu hazneye koymuştu. Yeni yağ bastı. Sonra yeniden seviyesini kontrol etti. Eksik olan bir kısım daha vardı. Yeniden yağı doldurdu. Seviyesini kontrol etti. Sonra ne yapıyoruz Fatih Usta?
Şu anda ondan sonra hocam şimdi aracı teste göndereceğiz.
Hı hı.
Herhangi bir kaçak var mı yok mu şeyle alakalı, değiştirdiğimiz karterle alakalı onu bakacağız. Eğer orada bir kaçak yoksa muhafazalı takıp aracı teslim edeceğiz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Şimdi diyelim ki size arkadaşlar ulaşmak isterlerse nasıl ulaşsınlar?
Arapoto.com'dan ulaşabilirler hocam.
Peki. Arkadaşlar Arap Oto'ya çok teşekkür ederiz. Tam otomatik vites kutularında yağın tam olarak değişmesi için yapılması gereken işlemler bu. Kanala lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.